Evet arkadaşlar, herkese Padok Analiz ekranlarından merhabalar. Yarın koşulacak olan Bursa bültenini yorumlayacağız sizlerle. İki tane altılımız var. İki altılıda da teklerimiz yani bankolarımız var. Birinci koşu handikap 15, 3 yaşlı İngilizlere ait uzun mesafeli bir koşu. Burada ben 5 numaralı Berkay Tay ve 2 numaralı Ekoink'i birlikte değerlendireceğim arkadaşlar. Bu uzunu yok yani Berkay Tay'ın. Gider mi? Kumda 1800'ü koştu arkadaşlar. Kötü de koşmadı. Ben yapabileceğini düşünüyorum ki bir hakim yavrusu. Yani pedigri olarak da uzunu koşacaktır ki bir önceki koşuda kazandığı koşusu çok çok değerliydi. 2 numaralı Ekoink yani çimde uzunda zaten son şartlı 4'teki yarışı mükemmeldi. Ohimo'nun kazandığı, Selis'in ikinci olduğu koşu bana göre 2000 metrelik bu yarışı çok çok değerli. Yani 2 numara önde bir tık ama 2 ile 5'i ayırmıyorum arkadaşlar. Bana göre 2 ve 5 küçük ve orta ölçekli kuponlara yeterli. 2 ve 5'in dışına çıkarsa da hiç çim görmeyen fakat güzel yarışlar sergileyen kabiliyetli safkan 1 numaralı Wings of Time da devreye girer diyorum. Bu ayaktaki sıralamam 5 Berkay Tay ve 2 Echoing önde. Rakibi ise 1 numaralı safkan. Geldik ikinci koşuya, maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizlere ait bir koşu. Ben burada ön plana bu 8 numaralı Mihri Ay'ı çıkaracağım arkadaşlar. Bir Torok temsilcisi bu safkan. Yani kağıt üzerinde çok çok iyi bir safkan görünüyor. Galoplarına baktığımda arkadaşlar bir tane galobu görünüyor. O da 850 ile geçiyor safkan. Fakat ben bu safkanın yani bir tane de bir galobuyla geldiğini düşünmüyorum. Bakın arkadaşlar, içteki safkan Jockey sarı kepli safkan. Dışında da London'da Krazon varmış. Kötü görünmüyor arkadaşlar safkan. Yani dışarıdaki safkan biraz daha aksiyonları kötü çalışıyor ama tamamen tutarak geliyor içerideki safkan Mihray. Bir galobu verilmiş ama ben dediğim gibi bir galopla buraya geldiğini düşünmüyorum. Bu 8 numaralı Mihray bende önde. Rakipleri var mı? Var tabii ki. İlk yarışında 800 metre çimde iyi bir koşu koşan şartlı birdeki bu Son of the Last demek istiyorum arkadaşlar. Kadir Tokaçoğlu'yla. Yine arkadaşlar bu aynı koşuda koşmuşlardı bu 1 numaralı Burak Şat ama ben bunu burada değerlendirmeyeceğim arkadaşlar. Üstündeki arkadaştan dolayı da. Bu ayağı da ben 8-4 önde demek istiyorum. Kafamı karıştıran bir safkan var burada. O da şu 7 numaralı Latron de Carazon. Arkadaşlar bu safkanı da ben değerlendireceğim kuponumda. Yani pedigrisi bir Aprov Temsilcisi. Yani çalışmaları da var. 3 tane görünüyor ama yani kağıt üzerinde iyi bir safkan, dişi bir safkan ama ben yarın şans vereceğim. Yine burada 6 numaralı Hursida var. Kahraman ekürüsüne ait bir safkan. Kahraman ekürüsünde boş safkan çok olmaz arkadaşlar. Bu safkanda ilk katıldığı Kocaeli kumunda ikinci gelmişti. Bence bu safkanı da yazalım. Yani 8 ve 4 önde arkadaşlar yine küçük ve orta ölçekli kuponlar için. 8 ve 4'ün rakibi ise 6 ve 7 olur arkadaşlar. Bu koşudaki sıralamam 8, 4, 7 ve 6 arkadaşlar. Geldik şart 3, 3 ve yukarı İngilizlere ait 1800 çimdeki yarışa. Arkadaşlar bu koşuda ben şu 6 numaralı Rotofatör'ü son koşusunda çok beğendim arkadaşlar. Zamanı olan arkadaşlar bu koşuyu izlesinler. Yarışın yükünü çekti 2000 metrede arkadaşlar. Son 50 metrede verdi yarışı. Bakın son 50 metrede verdi. Orada Can Yoldaşım kazandı. Sürpriz yaptı 18 lira Ganyan'la. Burada diyeceksiniz Can Yoldaşım koşuyor. Hayır arkadaşlar, yarın bu kısa 1410, evet, 1800 metrelik bu yarışta ben rotavatörün yine kafaya alacağını, bakın arkadaşlar önde de boş kalacak bu safkan, yani çok ön tarafa hamle yapacak bir safkan yok burada. Bu 6 numaralı rotavatör liderliği alacak. Bence bu sefer 200 metre daha kısaldı son yarıştan. Bu koşuyu kazanacak. Ben de günün bankosu olarak rotavatör arkadaşlar. Yani günün 3. koşusunda ben 6 numaralı rotavatörü sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik 4. koşu şart 3, 3 ve yukarı yaşlı Araplara ait bir koşu. Arkadaşlar buradaki ilk sıramda benim 1200 metre yarışta tamamen bir çim safkanı olan bu 3 numaralı Çerdiğin demek istiyorum arkadaşlar. Bu safkan İzmir'de handikap 17'ye katılıyor. Dirlik'in kazandığı, Onat Kut'un ikinci olduğu koşuyu 1.25'in içerisinde bitiriyor. Gayet iyi bir derece. Ondan önceki koşuların tamamı kum ama bu safkan bakın arkadaşlar yaz sezonunun bitene kadar 11. aya kadar çimde ağırlıklı koşuyor ki kısa vade 21'e kadar çıkıyor bu safkan yine. Mesela şart 5'i koşuyor. Çerdiğin mesela bana müsaade gibi ismi geçiyor. Bugün yanında koşacak olan Kaya Bert'i geçiyor arkadaşlar. Bu safkan tam bir çim safkanı. Ben o yüzden 3 numaralı Çerdiğini ilk sıradan size veriyorum ki kilo avantajını da değerlendirecektir. Burada 4 numaralı Kaya Mert'i ve 2 numaralı Bana Müsaade'yi söylemeyeceğim. Son koşusunda İstanbul'da Bana Müsaade'yi ikinci plandan vermiştik size. 3 numaralı Çerdiği'nin rakipleri kim olur derseniz öncelikle rakibi bu 1 numaralı Kurtuba olur arkadaşlar. Kurtuba'nın son kazandığı koşu muhteşemdi arkadaşlar. Muhteşem isimleri geçti kısa vade 21'de. Ezer Döver, Gelibolu Rüzgarı gibi isimleri geçti ki Ezer Döver geçen de çok rahat bir yarış kazandı. Bu 1 numaralı Kurtuba Çerdiği'nin en ciddi rakibi olacaktır. Son sıradan da ben bu büyük arası olan fakat kalite safkan olan Adem Prens'in Perisi'ni demek istiyorum arkadaşlar. 9 aylık bir arası var ama bu safkan sürekli idmanlarda arkadaşlar. Sürekli çalışıyor, yatmıyor yani bu safkan. Kalitesiyle her an devreye girer. O yüzden bu koşudaki sıralamam 3, 1 ve 6. Geldik 5. koşuya, handikap 16, 4 ve yukarı yaşlı Araplara ait oldukça uzun 2200 metrelik çim yarışına. Burada arkadaşlar size bir banko daha önereceğim ben. Kilo farkları da var bakın burada arkadaşlar. Tam bir uzuncu olan fakat son koşularını kum ve sentetikte koşan ama çimi bir tık daha iyi yapacağını düşündüğüm Ahentay demek istiyorum arkadaşlar. Bu Ahentay son çim yarışını 2023'ün 8. ayında koşu kısa vade 8'de sert bir grup arkadaşlar. Orada İsyan Atıcı, Soylu Şah gibi, İsfahan gibi, Kral Batur gibi isimlerle koşuyor. Ondan önceki şart 5'ine bakalım. Akdemir, Çelik Mert, Bay Taylan'ı geçiyor. Attargah'ı, Avcı Tokiç'ini geçiyor. Bu safkan da arkadaşlar istim üzerinde zaten. Yani İstanbul'daki geçen ben yine hipodromdaydım. Onur Yıldız yarışı verdi Taşkent'e bildiğiniz. Hatırlarsınız o gün. Yani Taşkent'i geçecekti sentetikte. Baktığımda bu grup oldukça dişine göre handikap 16 bir koşu. Kilosu da 50,5. Onur Yıldız da Bursa'nın baş jokeylerinden biri de binmiş. Ben burada 10 numaralı Ahentay'ı günün bankosu olarak size vermek istiyorum. Ve bende hiç geçilmez arkadaşlar. 10 numara Ahentay çok net banko. Geldik 6. koşuya, handikap 15, 4 yaşlı Araplara ait bir koşu. Arkadaşlar bu koşu biraz zorlu koşu. Ben zorlandım. Buradaki sıralama vereceğim size. İlk sıradan da ben 5 numaralı Moğoloğlu'nu vereceğim arkadaşlar. Çok fazla at yazmak istemeyenler sıralamayı takip edebilirler. Bu Moğoloğlu çok klas bir safkan. İlk İstanbul Sentetiğinde koşmuştu arkadaşlar. Halis Karataş binmişti. Ben çok beğenmiştim o koşusunu. Daha sonra da istikrarlı yarışlar koştu. Mesela 10. ayda handikap 14'te koşuyor mesela. İzmir'e gidiyor. İzmir'de ikinci kalıyor Targan'ın arkasına. Daha sonra sentetiğe çıkıyor ama 4 aylık bir arası var. 4 ay sonradan 4 ay aradan sonra bir yarış gösteriyor handikap 16'da. Burada arkadaşlar çok 4.50 ganyanla çıkıyor. Fakat bir galop niyetine yapıyor arkadaşlar bu koşu. Yani sıkıştırılmıyor bu safkan. Çok aldanmayın siz. Bu grupta handikap 15 olan bu grupta bence çok şanslı Moğoloğlu. O yüzden ilk sıradan sizlere Moğoloğlu demek istiyorum. Tabi burada şanslı isimler var. Onlar kim derseniz ben Rigel demek istiyorum ikinci sıradan. Bu Rigel'in de arkadaşlar çimi iki koşu koşuyor. Bir tanesini kazanıyor. Bakın 6. ayda yaz ayında ilk çimine çıkıyor. Şart 1'e Bay Taylan'ı geçiyor arkadaşlar bu safkan.
Daha sonra ara veriyorlar 4 ay. 4 ay aradan sonra bu safkanı kısa vade 6'ya yolluyorlar. Doğal olarak orada bir şey yapamıyor ki kısa vade 6 koşuyor. Daha sonra da çim yarışı yok bu safkanın. Sürekli İstanbul Sentetiğinde görüyoruz bu safkanı. Üst gruplarda koşuyor. Bu grup bence kendisi için yeterli müsaitlikte. Rigel tekrar çime çıktığı için ben 8 numaralı Rigel'i ikinci sıradan veriyorum sizlere. Daha sonraki sıralamam 2 son şampiyon, 3 Nusret etkisi, 4 Ova Akçalı, 10 Atılım Bey'i demek istiyorum. Yine sizin tuttuğunuz safkanlarda varsa değerlendirirsiniz arkadaşlar. Sıralamam ise 5, 8, 2, 3, 4, 10 demek istiyorum arkadaşlar. Geldik 7. koşuya. 2 yaşlı İngilizlere ait bir koşu. Burada arkadaşlar son koşusunda birlikte koşan iki safkanı önereceğim ben. Bana göre o koşuları yeterli. Kim bunlar? 4 numaralı Hasköy Fırtınası ve 2 numaralı But for Glory. Arkadaşlar bu 2 numaralı But for Glory kum yarışını koşmuştum. Dış kulvardan çıktı arkadaşlar, yarışı izleyin. At dışarı doğru devamlı gitmek istiyor. Ters pistten mi etkileniyor, ne yapıyor anlamadım ben. Ama çimi daha iyi yapacağı belli pedigrisinden. Bu kalite safkanı, kurtellere ait kalite safkanı ben ilk sıradan önereceğim size. Tek rakibi var. Yine son koşusunda birlikte koştu. İkinci kalan seri safkan Hasköy Fırtınası. Ben bu iki safkanla buraya geçeceğim. Kuponu da bir tık küçültmek babında. Yani 2 ve 4 bana göre bu koşuda yeterli. Geldik kısa vadeye de 3 yaşlı İngilizlere ait bir koşu. Arkadaşlar burada büyük bir ihtimal 4 numaralı No More Secret büyük favori çıkabilir. Yani öyle düşünüyorum ama ben bu son koşusunda da söylemiştim. Yani İstanbul'a getirmeyeceklerdi. Hele ki yani o grupta arkadaşlar grup 3'e getirdiler bu safkanı. Kendisinden büyük. Bakın 3 yaşlı sadece kendisi var burada. Yani orada plesi 4.50 ganyanı koştu. Ben tabelaya daha girmeyeceğini çevremdeki dostlara söylemiştim. Orada işi yoktu bu safkanın arkadaşlar. Ve ben şöyle düşünüyorum dostlar. Bu yarış, son yarışı No More Secret'ten illaki bir şeyler götürecek arkadaşlar. Ben o yüzden ön planda tutmayacağım maalesef. Burada güvendiğim isim 1 numara aslında Canefe. Onun da kilosu var arkadaşlar. Yani 63 kilo, yani belki 59 kilo falan çıksa belki 60 Canefe'yi banko verecektim burada. Ama Canefe'nin bu kilosu beni çekimser kılıyor burada. Ben ilk sırayı gene 1 numaralı Canefe'ye vereceğim arkadaşlar. Rakibi ise 4 numaralı No More Secret olur gene bu grupta. Bir önde bende, rakip 4 ama ben paraya gideceğim, bunların da dışına çıkabilir mi diyorsanız bence çıkabilir. Çok zor bir koşu, yani kağıt üzerinde görüldüğü gibi bir koşu değil.
Ters safkanda ben her zaman güvendiğim, bu Urfa'ya gittiğini bir türlü anlayamadığım doğu pistlerine bu 5 numaralı Saraliva Lontana demek istiyorum. Arkadaşlar bu safkanın da gücü var arkadaşlar. Mesela grup 2 koşuyor, Chariot Son of Cougar'ın 3 boy arkasına geliyor arkadaşlar. Bu 5 numaralı Saralivana Lontana'yı da değerlendirin. Ben değerlendireceğim çünkü. Sıralamam ise 1, 4 ve 5. Geldik bir diğer koşu, handikap 16, 3 ve yukarı İngilizlere ait 1400'lük bir koşu. Arkadaşlar bu koşuda da benim ön plana çıkaracağım safkan 7 numaralı Sharp King olacak arkadaşlar. Bu safkanı İstanbul pistinden de tanıyorum ben. Daha sonra İstanbul Sentetiğinde koştuktan sonra önce Bursa'ya gitti. Orada bir handikap 14 kazandı bu safkan arkadaşlar. Oldukça da önemli isimleri geçti. Görüyorsunuz Anzaklı'yı, Fortunello gibi isimleri geçti. Ve daha sonra Kocaeli'ye gitti bir şart uçu. Orayı da kazandı arkadaşlar. Free Children'ı geçti. Forever Abla gibi, Özey Suzana gibi isimleri geçti. Sonra Bursa'ya geldi tekrar. Handikap 16'ya çıktı safkan. Ve bu handikap 16'yı da vurdu arkadaşlar. Bugün koşacak olan Çavdar'la Ayzent Brez gibi isimleri geride bıraktı. Daha sonra tabii bu safkandan tekrar geçti. Ama ben 59 kilosuyla bu safkanı 7 numaralı Sharp King'i ilk sıradan size öneriyorum. İki tane rakibi var bana göre. İstim üzerinde olan son koşularında çok çok beğendiğim 5 numaralı Çavdarlı demek istiyorum. Ve ikinci rakibi de bana göre 6 numaralı Forever Justin. Arkadaşlar son koşusu handikap 16'da ben çok beğendim Zisino'nun kazandığı koşuda. Oldukça tempolu bir koşuydu. Forever Justin o koşuda kazanıra girdi arkadaşlar. Çok çok beğendim. 6 numaralı Forever Justin'ı da 3. sıradan öneriyorum. Sıralamam ise 7, 5 ve 6 arkadaşlar. Yani bir numara kaliteli bir safkan ama 63 kiloyla değerlendirmeyeceğim arkadaşlar. Yani sıralamam 7, 5 ve 6. Geldik 10. son koşuya arkadaşlar. Burası da oldukça sıkıntılı bir koşu. Burayı kalabalık tutmakta fayda görüyorum arkadaşlar. 1700 metre tamamen dişilere ait bir baş belası bir koşu. Ben sıralama vereceğim burada arkadaşlar. İlk sıradan size 16 numaralı Binnaz Hanım diyeceğim arkadaşlar. Bu safkan Kurtellere ait bir safkan. Yani sentetikte koşu son koşularını doğal olarak ama bu tam bir çim safkan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çimde hep başarılarını görebiliyoruz bu safkanın. Mesela İzmir handikap 14 koşuyor. Ponçik Dayı'nın arkasına geliyor. Daha sonra sentetikte koşuyor. Şurada mesela favori gösteriliyordu. Şurada tutulan bir attı. Henna Girl'ün kazandığı koşuda. İstenileni koşamadı. Ama bana göre 54 kilosuyla Kurtellere ait bu safkan Benim ilk şanslı ismim olacak. Daha sonra yine bir Kurtel safkanı olan bu 15 numaralı Deniz Canlı demek istiyorum. Bana göre uzayan mesafede daha da şanslı olacak bu safkan. Bu safkanda çim pistte bakın arkadaşlar 6 koşuda 1 birincilik, 1 üçüncülük, 1 dördüncülük yapıyor. Çime daha yatkın bir safkan. Son koşusunu bana göre çok çok iyiydi arkadaşlar. Bu 1500'de Atılım Bey'in kazandığı koşuda 5. gelmişti. O günkü Ganyan'da 76 liraydı. Bursa'daki bakın 11. aydaki koştuğu şartlı 4'te de 4. geliyor. Balkıtay'ın son şampiyonun arkasına geliyor arkadaşlar. Nusret eskisini falan geçiyor 26 lirayla. Yarın bu safkanı değerlendirin arkadaşlar. 15 numaralı Deniz Canlı demek istiyorum. Yine grubun kalite safkanı 9 numaralı Natürel demek istiyorum. Sürekli takibimde olan 8 numaralı Kadife Kale. Her an yarış kazanma kabiliyeti yüksek olan ve her an yarış kazanabilecek kabiliyetli olan 7 numaralı Henna Göl demek istiyorum. Yine 6 numaralı Göl Lalem klas 1 safkan. Onu demek istiyorum. Başka da bir de 11 numaralı Nevesta demiş miydim bilmiyorum. 11 numaralı Nevesta var. Bir de son sıradan da 18 numaralı Turbo Uçan'ı da eklemek gerekiyor. Bu safkan da turbo temsilcisi bir koşu kazanmıştı. 8 ay kadar ara verdi. Bir koşu gösterdiler arkadaşlar. Asla ihmal etmeyin. Çok yetenekli bir safkan bu. Yani sıralama dersek de buraya 16, 15, 9, 8, 7, 6, 11, 18. Burayı da kalabalık tutmak istiyorum. Yarın zor bir bülten ama ben size birinci altılım az tutuyor zaten. İkinci altılımda gene 200-250 o aralar tutacak herhalde. Siz zaten şablonu kendi düşüncenize göre oluşturacaksınız dostlar. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Selametle.